Online Kombi'den herkese merhaba. Bugün sizlere enerji verimliliği ve akıllı özellikleriyle öne çıkan Demirdöküm Vintomix kombiyi tanıtıyoruz. Vintomix %108'e varan verimliliğiyle tasarrufunuzu artırırken çevre dostu teknolojisiyle doğayı da koruyor. ERP yönetmeliğine göre A sınıfı ısıtma sistemlerine sahiptir. %93'e varan mevsimsel ısıtma verimliliği sayesinde düşük doğalgaz tüketimi ile yüksek tasarruf sağlıyor. Şık ve modern tasarımıyla dikkat çeken demirdöküm vintomix kombimiz kullanıcı dostu dijital kontrol paneli sayesinde kolay kullanım sağlıyor. Net ve anlaşılır ekranıyla hem sıcak su hem de ısınma ayarlarını rahatlıkla yapabilirsiniz. Demirdöküm vintomix kombi 18-24 kW ve 24-28 kW olmak üzere iki farklı kapasite seçeneğiyle sunuluyor. Ayrıca 62 santim yüksekliği, 40 santim genişliği ve 27 santim derinliği ile kompakt ölçülere sahiptir. Bu sayede ister küçük bir daire, ister büyük bir aile evi olsun her ihtiyaca uygun bir çözüm sunar. Gelişmiş modülasyon teknolojisi sayesinde kombi ihtiyaca göre çalışır. Bu da hem yakıt tasarrufu hem de daha uzun cihaz ömrü anlamına gelir. 50 desibellik sessiz çalışma özelliği sayesinde evinizde huzuru bozmadan konfor sağlar. Kombimiz uzun ömürlü paslanmaz çelik eşanjörüyle dayanıklılık ve güvenlik konusunda fark yaratır. Akıllı oda termostatları ve kontrol sistemleriyle uyumlu çalışarak ekstra tasarruf sağlar. Yüksek verimlilik, modern tasarım, sessiz çalışma ve akıllı kullanım özellikleriyle evinizde maksimum konfor sunar. Showroom'umuzda Demirdöküm Vintomix'in yanı sıra birçok farklı kombi seçeneğiyle inceleyebilirsiniz. Hızlı teslimat ve uzman montaj hizmetimizle evinize en uygun çözümü en uygun fiyatlarla sahip olabilirsiniz. Bu ve bunun gibi videoların devamını kaçırmak istemiyorsanız YouTube kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir ve merak ettikleriniz için yorumlarda istediklerinizi sorabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.